Selamlar arkadaşlar. Yeni bir Wolfteam videosu ile karşınızdayım. Bu bölümümüzde yeni gelen kutulardan bir tanesini açacağım. Destansı Mega Olimpiyat, Yeni Olimpiyat ve Neon Pro kutusu arkadaşlar. Ben yeni olimpiyattan iki tane alma taraftarıyım şahsen ya da işte bundan Destansı Mega'dan alacağım ama diyorum ki yeni olimpiyat alalım, bundan başlayalım. Açılışı bundan yapalım arkadaşlar. Şöyle bir hop iki tane bir vuralım abi. Onları bir alalım. Envanterimize atalım. Okey. İçerine gelecek olursak arkadaşlar. Öncelikle birleştirilmiş bomba 5 günlük yazıyor. Bu bomba galiba yeni geldi. Bir fikrim yok. Ya da bir paket falan. Bakacağız artık. Çıkarsa yani bakacağız. Ama bu 20. kutuda, 20. bonustaki kutuda içeriyormuş. Hani o yüzden buna muhtemelen gelmeyeceğiz arkadaşlar. Genel olarak da şurada yazan eşyalar bulunmakta. Hazırsanız açmaya başlıyorum. Animasyonu şöyle bir açalım ve bum. Ses niye bu kadar fazla ya? Neyse. Abi güzel. İkili teklinin Vulkan versiyonu çıktı. Oğlum bunun şeyini çıkarsaydın ya. OG pompalısını çıkarsaydın bana. Tuğ çıktı. Abi Tuğ istemiyorum. Hadi yapıştır oradan bir tane. M870 Zebra. Okey. Okey. Arkadaşlar buradan bir AK-47 Vulkan bize verirse ya da Viper Vulkan verirse demeye kalmadan Viper Vulkan çıkardık. Güzel. Tamam. Bunu bu arada bu videoda test etmeyeceğim. Ha, beklemeyin bu videoda yani. Bunun özel yıkımda testini yapmak istiyorum. Kupa dövme seti çıktı. Geç abi. Aç yenisini. Buradan bir de AK-47 Vulkan yapıştır sen bize. Okey. En azından yeni silah çıkardık yani. İki tane hem de çıkardık. Kızılderili dövme seti. Okey. Sonuncuyu açıyorum. Şu birleştirilmiş bombayı merak ediyorum. Bilen var mı bu arada bunun ne olduğuna dair? Hiçbir fikri olan varsa yazabilir. Beklerim. Okey, açtık. Şöyle bir K paketine göz atayım. Burada yok galiba. Aynen burada yok. Belki premium dükkanda vardır öyle bir şey. O da yok. Burada yok değil mi arkadaşlar? Ben yanlış görmüyorum. Aynen yok. Birleştirilmiş bomba burada da yok. KP'de var mıdır? Yok, burada da yok. Neyse arkadaşlar, belki denk geliriz bir şekilde. Bilenler yorumlara yazabilir bu arada. Slotlarımız hazır. Her şey hazır. Hasarı 65 bunun. Bir dakika, pompalı kıyaslaması yapacağım. Hemen ondan sonra başlatacağım. Bunun 35. O galiba daha fazla vuruyor gibi bir şey. Arkadaşlar bir fantezi olsun. Bunu bir takalım mı ya? Ne dersiniz? Burada bu kalsın. Böyle kalsın. Odayı kuruyorum. Arkadaşlar şimdi oyundan devam edeceğiz. Şu anda aldığım slotu tek atan reisi şöyle bir alalım bir elimize. Görünüşü bu arada <laughs> çok garip. Yani pompalı küçücük duruyor. Acayip Oğlum öl lan. Hah, öldü. Acayip garip duruyor arkadaşlar bence. Ben de öldüm. 2 kill sonra öldük. İyi. Pompalının şöyle bir olayı var. Eğer bir kere kaçırırsanız... O adam nasıl beni vurabildi? Muhtemelen öldünüz bu arada arkadaşlar bir kere kaçırırsanız. Çünkü ikinciyi sıkana kadar böyle birazcık bekletiyor gibi gibi hafiften böyle taramıyor anlık. Hani Viper gibi değil en azından, öyle söyleyeyim. O yüzden mümkün olduğunca kaçırmamaya çalışın. Ben şu arayı bir alsam. Aradan pompalıyla rahat rahat oynar mıyım acaba? Şimdi bir aklıma o geldi de. Şurayı bir şöyle alsam. Arkadaşlar bayağı rahat oynadım ya şu an. Şu an bak, şu an rahat oynuyorum. Neyse orayı da saldık. Kardeşim sen bir dur ya. Oğlum ödüm koptu, ne yapıyorsun burada? Bir an düşmez zannettim. Eyvah, hepsi geliyor. Galiba öldüm. Neyse en azından çizilmedik, aşağı düşerek öldük. Biri çizmeye geliyordu. Vuracağım arkadaşlar, combo yapacağım pompalıyla, merak etmeyin. Deneyeceğiz, deneyeceğiz, yapacağız bir şeyler. Oğlum bizim takımdaki adamlar yanın... Oo, double'ı kes. Peki oradan o adamın buraya bir gelmesi yok mu? Ne? Ya ama ben oraya zıplayacaktım. Şimdi o adam beni arayacak orada bak. Vuramadım. Onu var ya. Tekleyemedim. Hasar iyi arkadaşlar bu arada pompalının. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Bir durun be, pompalı oynayacağım be. Öldürdün mü? Vallahi öldürmüşüz. Mermi koyuşu da çok garip değil mi sizce? Baksana şuna. Şuna bak. Çok garip bir pompalı. Şöyle fotoğraflarını çekelim silahın. O adam yaklaşırsa öldü. Bizim adam topladı vallahi hepsini arkadaşlar. Ben burada bir silah alırım ya elime. Sanki burada bir silahla daha rahat oynarız gibi bir hava var. Ya arkana niye bakarsın ki sen? Heh, iyi onu da öldürdük. O çatıdaki niye baktı arkasına ya? 50 puan olmuşuz. Güzel. Arkadaşlar peki bir normal silahla artık böyle hard kombolar ya da hard kill'ler almamız yok mu? Yokmuş. İğrenç taradım adamı. Kesinlikle yok arkadaşlar. Öyle kill mil almak yok yani. Vazgeçtim. Biz bugün Legend'la vuramıyoruz galiba. Anlaşıldı. O adam araya kaçtı. Tamam, ben ondan kurtuldum. Yani ondan kurtuldum dedi derken yağmurdan kaçıp doluya yakalandık. Bir çatımız var gibi görünüyor ya bizim. İşin sonu çatı arkadaşlar. Kardeşim takılma bana.
Oğlum bana bir takılmayın be. Takım. Alo. Heh, iyi oldu sana. Oh iyi oldu sana. Sen o kadar takıl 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 takıl. Oh iyi öldürdüler. Onu kaçırdım. Otomatik şarjör değiştirmemiz var. O değişsin o arada. Ben de şöyle şuradan toplayayım gelenleri. Bana bakacaklar arkadaşlar şimdi bu arada. Net bakacaklar ya. İyi iyi. İyi komboladık iyi. 82 olmuşuz güzel. Salla abi şunu şuraya. Zıpla abi buradan. Vur abi şunu. Oradan dön şuraya. Sonra sana dön. Seni gel lan buraya. Ölmedi. Ah be. Ha, onu öldürseydim canı da çok az kaldı var ya. Yine zıplarız biz buradan arkadaşlar. Arkamda biri var gibi hissediyorum ama. Bir önemi kalmadı. Adamı öldürdük zaten. İçeriye sızdık. Daha varsa da ister gelsin, ister gelmesin. Öldüm galiba. Oh yeah. Aa ben vurmamışım. Oğlum ben nasıl vurmadım onu? Bizim adam vurdu da hangi ara vurdu bilmiyorum. Bu arada odadaki herkes selamlar. Altı birazcık aksattım. Enes selamlar. Chat'e bakmayı unuttum. Pompalıyı deneyeceğiz. Oyuna odaklanacağız diye. Tamam öldüm abi. Belliydi orada öleceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu orada. Abi dinlemiyordun konuşsan arkadaşlar biliyorsunuz ben oyun oynarken çok fazla chat'e yazı yazmıyorum. Böyle öldü. Aa nice, güzel öldürdük. Peki şöyle bir uçan pompalımız yok mu? Onu oradan oraya pompalıyla öldüremeyiz mesela arkadaşlar. Böyle yerlerde pompalıyı denemeyiniz. Dikkat dikkat. Bu bir uyarıdır. Bu denli bir mesafe olduğu zaman bu pompalıyı denemeyiniz. 130 oldu abi. Müthiş. 47 kill 50 yaparız onu. 140'lamayın arkadaşlar oyunu. Ah be. Oğlum durun lan, vurmayın. 2 kill. Son 2 kill. 2 kill aldım mı vurabilirsiniz.
Oo. Onu pompalıyla oradan oraya vurmak zor ama silahla değil tabii ki de. Öldüm arkadaşlar. Ölmedim arkadaşlar. Oha lan, öldürdük hatta. Eyvah! Ne yaptık oğlum biz orada? Oyun bitti. Hala bizim takım savaşıyor orada. Hala savaşıyor ha. Oyun bitti ama. Evet arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna gelelim. Ben pompalıyı beğendim açık söylemem gerekirse ve pompalıyı yakınlara deneyebilirim kurtlara karşı. Kurt hasarı 20 görünüyor. Viper'ın kaç? Viper'ınki 40 görünüyor. Yani Viper muhtemelen daha etkilidir kurtlara karşı bu arada ama 65 vuruyor bu da. Öyle bir olay var şimdi. Emin olamadım. Video hoşunuza gittiyse tabii ki de yorumlarda ve beğenilerde belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Diğer bölümlerin birinde bu olacak. Haberiniz olsun. Bay bay.